Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yüksek dolar kuruna rağmen beş bin beş yüz T L gibi kısıtlı bir bütçede güvenilir sitelerden ve en kaliteli bileşenlerden oluşan tek kelimeyle mükemmel sistem tavsiyesi yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz piyasa çok değişken. Sürekli fiyatlar artıyor. Bazen sizlere video hazırlarken bile fiyatlar değişiyor. Haftayı günü geçtim, saatlik değişiyor fiyatlar. Bu yüzden sistem alacak dostlarım önereceğim sistemi şiddetle tavsiye ediyorum. Arkadaşlar ben sizlere sistem tavsiyesinde bulunurken elimdeki mevcut bütçede en iyi oyun makinesini kurmaya çalışıyorum. Sonuçta amacımız oyun. Mevcut bütçemizin en büyük payını ekran kartına ayırıyoruz. Ama işlemci ve diğer bileşenlerle tam anlamıyla seçtiğimiz ekran kartını beslemek zorunda. Bu şekilde parçaları seçmeye özen gösteriyorum. Zaten biraz detaylara inince ne kadar mantıklı bir sistem topladığımı göreceksiniz. Arkadaşlar eğer birinci önceliğimiz oyun değil de yoğun olarak işlemciyi yoracak içerikler kullanmaksa, aynı zamanda oyun oynamaksa burada bütçemizin büyük bir payını işlemci alacak. Yani bileşenleri kullanım amacımıza göre toplamak en mantıklı sistem toplama olacaktır. Benim önerdiğim sistemlerde gereksiz bir teknolojiye para vermezsiniz. En optimal sistemlere para ödersiniz. Yani işin özeti, her bütçede sizlere önerdiğim sistemlerle her zaman oyun konusunda en iyi F P S'leri alırsınız. Şimdi ben sizler için en uygun fiyat ve güvenilir siteleri ayıklıyorum. Sizlere sunuyorum. Bazen fiyatlar artıyor. Önerdiğim linklerdeki fiyatlar da değişiyor. Burada yapmanız gereken benim rehber niteliğinde oluşturduğum bileşenleri eğer fiyat arttıysa önerdiğim linkten almayın. Google'dan aratıp başka bir siteden daha uyguna bulabilirsiniz. Seçtiğim ürün hakkında fikrimi almak isterseniz bana yorum yazabilirsiniz. Sizlere hemen dönüş yaparım. Sonuçta piyasada bulunan birçok bileşeni kullanma ve test etme imkanım oluyor. Şimdi fazla vakit kaybetmeden beş bin beş yüz T L bütçede oluşturduğumuz fiyat performans sistemi yapılandırmaya geçelim. Oyun odaklı olduğumuz için sistemin bel kemiği olan ekran kartıyla başlayalım. Bu sistemde fiyat performans noktasında bin seksen p çözünürlükte piyasadaki tüm oyunları ultra ayarlarda ve akıcı şekilde oynatabilecek ekran kartı olan beş bin altı yüz X T'yi seçiyoruz arkadaşlar. Bu ekran kartının rakibi Nvidia tarafında R T X iki bin altmıştır. Bu ekran kartının uzun uzun testlerini yaptım arkadaşlar. A I D A altmış dört programı ile yüzde yüz kullanımda ağır stres altına soktum. yetmiş beş dereceleri geçmedi. Şimdi bazı arkadaşlar önü kapalı mesh olmayan kasalarda herhangi bir kart deniyor ve ısınıyor diyor. Sonra çıkıp herkese duyuruyor. Diyorlar bu ekran kartı ısınıyor. Bu bilgi de kulaktan kulağa yayılıyor. Burada şunu düşünmek lazım. Gigabyte denen firma veya başka global çaplı milyar dolarlık firmalar bir ekran kartını piyasaya sürerken emin olun milyon defa testlerini yapıp sunuyor. Hiçbir firma kendi ayağına ve markasına leke sürdürüp ayağına kurşun sıkmak istemez. Bu işler çok kritik işler arkadaşlar. Sonuçta dünya çapında global iş yapan firmalar. Bunlar esnaf firmaları değil. Yapılan küçük bir hata büyük sonuçlar doğurur. Bu yüzden kulaktan doğma yorumlara, fikirlere kapalı olun. Ben size bir kart öneriyorsam arkasında duruyorum her zaman.
Bu ekran kartı da birazdan önereceğim kasada yetmiş beş dereceyi bile görmeyecek, bundan emin olabilirsiniz. Bu önemli bilgiyi geçtikten sonra ekran kartından genel olarak bahsedeyim. altı gigabayt V RAM kapasitesi, yüz doksan iki bit bellek arayüzü, G D D R altı bellek türü ile orta üst segment bin seksen p oyunculukta tartışmasız en iyi ekran kartı. Geçelim sistemin ikinci bileşeni işlemciye. Şimdi piyasayı detaylı olarak inceledim. Arkadaşlar üç bin altı yüzün fiyatı almış başını gitmiş. üç bin üç yüz X yok piyasada. üç bin beş yüz X desen onun da fiyatı bin beş yüz T L'ye uzanmış. Yani A M D işlemciler piyasada alınmaz hale almış kısa sürede. Ben de düşündüm, gözüme bin iki yüz T L fiyat bandında dokuz bin dört yüz F gibi tek çekirdek performansı çok iyi olan ve oyunlarda üç bin altı yüzün ensesinde yer alan dokuz bin dört yüz F modelini bu sistem için uygun gördüm. Ve beş bin altı yüz X T ekran kartımızı tam anlamıyla hakkından gelecekti. dokuz bin dört yüz F model işlemci stok fanla beraber geliyor. Gerçek altı çekirdek yapısı ve güçlü tek çekirdek performansı ile bizim sistem için fiyat performans noktasında en ideal seçim. Geçelim sistem bileşenlerini birbirine bağlayan anakarta. Anakart olarak bu sistem için şu an hepsi burada dört yüz altmış dokuz T L'ye düşmüş kampanyalı Gigabyte'ın geliştirmiş olduğu H üç yüz on M D S iki model anakart olacak. Arkadaşlar Intel sistemlerde RAM'leri iki bin altı yüz altmış altı megahertz üstü çalıştırmak için Z chipsetli bir anakart almamız gerekiyor. Bu yüzden H dört yüz on, B üç yüz altmış ya da B dört yüz altmış chipsetli anakartları gereksiz üç yüz beş yüz T L daha vermenin anlamı yok. Bu seçtiğimiz anakart tam bizim sistem için ideal bir seçim olacaktır. Bu anakart ile RAM'leri iki bin altı yüz altmış altı megahertz'e çalıştırmış olacağız. Bu anakartta aynı zamanda çift RAM slotu mevcuttur. Dilersek ileride RAM'lerimizi maksimum otuz iki gigabayta kadar arttırabiliriz. Sistemin dördüncü bileşeni RAM'ler. Burada uygun fiyatta pasif soğutmada S L on beş gibi düşük gecikme değerine sahip üç bin megahertz hızlarına çıkabilen N Forza RAM'ler olacak. Bu RAM'leri bizim sistemde iki bin altı yüz altmış altı megahertz hızında kullanacağız arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Intel sistemlerde RAM frekansı Ryzen sistemlerdeki gibi çok F P S farkı yaratmıyor. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Geçelim sistemin depolama birimine. Bu sistemde depolama olarak tercihimi Toshiba'nın alt firması olan Kioxia Excelsia iki yüz kırk gigabayt modelinden yana kullandım. Bu S S D beş yüz elli megabayt okuma, beş yüz kırk megabayt yazma değerleriyle gerçekten rakipler arasında en iyisi diyebilirim. iki yüz otuz dokuz T L gibi fiyattan satılıyor. Fiyat da gayet güzel, alınabilir arkadaşlar. Son olarak sistemin kasa ve güç kaynağına geçelim. Bu sistemin gücünü Japon kapasitörlü gerçekten uzun ömürlü yüzde seksen beş verimine sahip F S P markasının altmış A H B C beş yüz wattlık güç kaynağına emanet ediyoruz. Bizim sistemi son derece güzel besleyecek olan bu güç kaynağı aynı zamanda yük altında çalışırken bile çok sessizdir. Bunu da belirteyim. Kasa olarak ise ön tarafı full mesh yapıda olan dört adet R G B fanla gelen GameTech Redline modeli olacak. Bu kasanın soğutma sirkülasyonu gerçekten çok başarılı arkadaşlar. İçinde iki buçuk inç ve üç buçuk inç hard disk ve S S D yuvaları çokça mevcuttur. Yani işin özeti bu fiyata bundan iyi kasa bu dolar kurunda yok diyebilirim. elli T L daha uyguna önü yarı mesh olan kasalar vardı ama yine tercihimi bu kasadan yana kullandım. Sizler de kullanmaya başlayınca dediğim şeyi anlayacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sistem bileşenleri ve topladığımız sistem bu şekildeydi. Bu noktaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir sistem toplama videosunda görüşmek üzere.
It's all about humanity.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
About humanity. About.